Herkese selam. Yüzünüzü hiç göstermeden tamamen anonim bir şekilde başarılı bir YouTube kanalı kurmak sizce mümkün mü? Valla bu kısa analizde en iyi içerik üreticilerinin sırlarını alıp sizin için özel bir yol haritası haline getireceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım.
Şimdi lafı hiç uzatmadan direkt konunun kalbine inelim. Ekranda bir rakam görüyorsunuz. 21 bin dolar. Evet, birazdan anlatacağımız formülle nelerin başarılabileceğini gösteren gerçekten de dudak uçuklatan bir rakam, değil mi?
Ve evet, bu tek seferlik bir şey değil, aylık bir gelirden bahsediyoruz. Ama işin en çılgın kısmı ne biliyor musunuz? Bütün bunlar yüzsüz dediğimiz, yani sizin kameranın önüne hiç çıkmadığınız bir YouTube kanalıyla mümkün oluyor. Peki ama nasıl? İşte şimdi bu işin formülünü masaya yatırıyoruz.
Tamamdır. İlk durağımız yüzsüz YouTube fırsatı. Bakın, bu işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Başarıya giden tek bir patika yok. Kimi 3 videoyla hedefe ulaşıyor, kimi 300 videoyla. Herkesin hikayesi farklı.
İşte tam da bunu kastediyorum. Ortada sihirli bir video sayısı falan yok. Mesela bir kanal sadece 3 videoyla ayda 2600 dolar kazanmayı başarıyor. Diğer tarafta başka biri 300'den fazla video çekerek sabırla tıkır tıkır işleyen bir gelir kapısı yaratıyor. Yani önemli olan sizin kendi yolunuzu, kendi stratejinizi bulmanız.
Peki her şey nerede başlıyor? İşte geldik en kritik, en ama en önemli karara. Karlı bir niş bulmak. Yani doğru konuyu seçmek. Çünkü bu karar kuracağınız bütün o YouTube imparatorluğunun temelini oluşturacak. Bu temel sağlamsa her şey sağlamdır.
Olasılıklar gerçekten sonsuz. Peki ama hangi konular, hangi nişler gerçekten para kazandırıyor? Gelin size ilham olsun diye en popüler ve karlı yüzsüz niş fikirlerini şöyle bir hızlıca sıralayalım.
Mesela yapay zeka destekli seyahat vlogları. Stok videolar ve yapay zeka seslendirmeleriyle harikalar yaratabilirsiniz ki seyahat içerikleri asla eskimiyor.
Veya animasyonlu finansal açıklayıcılar. Finans reklam geliri en yüksek alanlardan biri. Karmaşık konuları basit animasyonlarla anlatan kanallar acayip ilgi görüyor.
Bir başka seçenek tarihi belgeseller. Bu tür içerikler asla modası geçmeyen, sadık bir izleyici kitlesi yaratan bir altın madeni adeta.
Ve tabii ki gerçek suç hikayeleri. YouTube'daki en büyük kitlelerden birine sahip ve anlatım formatı yüzsüz kanallar için biçilmiş kaftan.
Şimdi şu tablodaki rakamlara bir bakın lütfen. Yapay zeka mitolojisi anlatan bir kanal sadece 9 videoyla ayda neredeyse 3400 dolar kazanıyor. Gerçek suç hikayeleri anlatan kanal 13 videoyla 6000 dolara yaklaşıyor. Ama durun, asıl bomba geliyor. Bir belgesel kanalı yine sadece 13 videoyla ayda tam 21 bin dolar kazanıyor. 21 bin dolar! Potansiyeli görebiliyor musunuz? Bu rakamlar gerçek.
Tamam, diyelim ki harika bir fikir buldunuz. Sonra ne olacak? İşte şimdi o yaratıcı fikirleri bir kenara bırakıp işin sıkıcı ama kesinlikle atlanmaması gereken teknik kısmına geliyoruz. Temel kanal kurulumu. Burayı doğru yapmak zorundasınız.
Ve gelin işe en yaygın efsanelerden birini yıkarak başlayalım. Hani derler ya, kanal konumunu ABD yap, daha çok izlenirsin, daha çok kazanırsın diye. Tamamen hurafe. Bakın, gerçek şu. YouTube algoritmasının umurunda olan tek şey videonuzun dili ve içeriğidir. Siz Türkçe içerik yapıyorsanız algoritma bunu Türkçe konuşan kitleye gösterecektir. Bu kadar basit.
Şimdi ekran görüntüsü alabilirsiniz çünkü bu adımlar hayati önem taşıyor. Birincisi, özel küçük resimler ve uzun videolar için telefon numaranızla kanalınızı doğrulayın. Şart. İkincisi, özellik uygunluğu kısmındaki 3 seviyeyi de aktif hale getirin ki tüm özellikleri kullanabilin. 3. Hesabınızı mutlaka 2 faktörlü kimlik doğrulamayla korumaya alın. 4. Kanal ayarlarına nişinizle alakalı 5-10 tane anahtar kelime ekleyin. Ve son olarak eğer içeriğiniz çocuklara yönelik değilse bunu mutlaka belirtin.
Pekala, temeller tamam. Kanalımız hazır. Peki o sihirli an, yani sıfır izlenmeden milyonlara giden yolculuk nasıl başlıyor? İşte şimdi tam da bu süreci yaşamış, önce dibi görmüş, sonra da zirveye çıkmış birinin hikayesine bakacağız.
İşte o isim Kaan Talay ve kendi ağzından itirafı şu: kanal ölüydü, ilk videolarım sıfır izlendi. Bu cümle çok önemli çünkü bize en başarılı insanların bile bu yola sıfırdan, hatta eksiden başladığını gösteriyor. Yani yalnız değilsiniz.
Peki o sıfır izlenen kanala sonra ne oldu dersiniz? İşte bu oldu. 11 milyon. Evet, yanlış duymadınız, 11 milyon izlenme. İşte bu doğru stratejileri uygulamaya başladıktan sonraki sonuç. Bu dönüşüm doğru yaklaşımla nelerin mümkün olduğunun en canlı kanıtı.
İyi de nasıl? Yani sıfır izlenmeden 11 milyona. Bu akıl almaz dönüşümü sağlayan sihir neydi? Büyüme için asıl önemli olan o kilit nokta neydi? Ve geldik son bölüme. Burada çoğu kişinin düştüğü o yaygın başarısızlık tuzaklarından nasıl kaçınabileceğinize ve enerjinizi gerçekten işe yarayan şeylere nasıl odaklayacağınıza bakacağız.
Bakın, uzmanlardan Ahmet Maldan konuyu çok güzel özetliyor. Başarılı bir videonun sadece 3 temel taşı var diyor. 1. İnsanların buna tıklamalıyım diyeceği katil bir fikir. 2. O tıklamayı getirecek karşı konulmaz bir başlık ve küçük resim. Bu ikisi savaşın %80'iymiş düşünün. Ve 3. İzleyiciyi yakalayıp bırakmayacak büyüleyici bir ilk 30 saniye. İşte bu üçünde ustalaştığınız an oyun bitiyor.
Ve şimdi lütfen burayı çok dikkatli dinleyin. Belki de bu anlatımın en kritik uyarısı bu. Asla ve asla tembel kopyalama tuzağına düşmeyin. Yani yabancı dildeki popüler bir videonun metnini alıp kelimesi kelimesine çevirip yayınlamak. Bu başarısızlığın en garantili yolu. Neden mi? Çünkü YouTube'un algoritması artık inanılmaz akıllı. Orijinal içeriği hangi dilde olursa olsun tanıyor ve sizin videonuzu anında kopya olarak işaretleyip adeta gömüyor. Hiç şansınız olmaz.
Yani toparlayacak olursak bütün bu anlatımın ana fikri aslında çok basit. O küçük teknik ayarlarda, o karmaşık detaylarda boğulmayın. Gerçek başarı oralarda bir yerde gizli değil. Başarı temellerde ustalaşmakta yatıyor. Harika bir fikir bul, onu karşı konulmaz bir şekilde paketle ve ilk 30 saniyede izleyiciyi avucunun içine al. Olay bu.
İşte yol haritası artık önünüzde. Formül net, potansiyel ortada. Şimdi tek bir soru kalıyor. Elinizdeki bu haritayla siz, evet siz hangi hikayeyi anlatacaksınız?